Bir lisanı anlayabilmek için ona kelimelerin derinliğine muhatap olmak gerek. Muhatap olamayanlar manadan mahrum olurlar. Kur'an-ı Kerim'de yevm kelimesi gün anlamında 472 yerde geçiyor. Ve 8 ayrı manası var. 8 ayrı anlamı var. Şimdi bu kişiler bu anlamları, bu manaları biliyorlar mı? Yani bu adam demek istiyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem haşa neyi bilmiyordu? Dünyanın döndüğünden haberi yoktu. Yani baktığınız zaman bir tarafta Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem konuşuyor ama akşam vakti kıyamet kopacak diyor. Peki neredeki akşam olacak? Çin'deki akşam mı? Londra'daki akşam mı? Hangi akşam olacak? Peki bunun elinden tutacaksın. Onu nereye götüreceksin? Yasin suresine götüreceksin. Allah Azze ve Celle Sure-i Yasin'de güneşin, ayın, bütün bu gezegen, galaksi, samanyolu var olan her şeyin döndüğünü haber veriyor. Nerede? وَكُلٌّ ف۪ي فَلَكِ يَسْبَحُونَ. وَكُلٌّ ف۪ي فَلَكِ يَسْبَحُونَ. Yasin suresinin 40. ayet kelimesinde. Yani bu yaşamış oldukları bu toprağın dinine, hakikatine bir yaz kursundaki o ilkokul talebesi kadar vakıf olabilseydi bu ateist, bu geri zekalı böyle bir soruyu sormayacaktı. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem 15 asır önce Kur'an-ı Hakim'i tebliğ ediyor. Ne diyor da? Allah Teala ve küllun, bütün bu yukarıda ay, güneş hepsi fi feleki yesbahun, hepsi yörüngesinde dönüyor. O halde Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem dünyanın döndüğünü biliyor mu kardeşim? Yani bir ilkokul talebesi Trabzon'da güneşin Tekirdağ'dan daha önce battığını biliyor mu? Biliyor. Peki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti okuyor. Dünya dönüyor diyor, bu ayeti tebliğ ediyor. Nasıl olur da bundan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mahrum olabilir? Nasıl düşünüyorlar? Yani zerre kadar vicdan yok mudur? İzan yok mudur? Akıl yok mudur? Ama dinsizler, kafirler, bunlar toplanmışlar, almışlar hadis-i şerifleri, avam-ı nasın önüne seriyorlar, oradan Kur'an-ı Hakim'e saldıracaklarını söylüyorlar. Hayır, bir ateiste ben deli söylemiyorum. Elinden tutuyorsun, kulağından tutuyorsun, gel buraya bakalım. Sen şu alemin kendiliğinden nasıl olduğunu bana ispat et diyorsun.
50 tane tayyare, 50 tane uçak havaalanına inmeden 1000 sene, 10.000 sene semada yakıt almadan, pilot olmadan dönebilir mi? Bunu diyen bir adama serseri derler, deli derler. Hangi zamanda, hangi asırda olursa olsun böyle derler. Peki milyarlarca galaksi, her galakside milyonlarca yıldız var. En küçüğü Satürn kadar, dünyadan daha büyük. Bunlar yaratan olmadan, yöneten olmadan nasıl dönüyorlar? Nasıl yörüngelerine gidiyorlar? Peki onların döndüğünü haber veren kim? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Oradan dönüyoruz şimdi. Gün kelimesinin Kur'an-ı Kerim'de kullanımı 472 yerde geliyor. 8 ayrı manada kullanılıyor. Yani ahiretteki yevme tebyazzu vucuhun ve tesveddu vucuh. Peki orada güneş var mı? Allah Teala ahirette, mahşerde oradaki kimi yüzler ağaracak, kimi simsiyah olacak. Onu anlatırken günden bahsediyor. Hazreti Yahya Aleyhisselam'ın doğumunu anlatıyor. O doğduğu zaman onun gününden bahsediyor Rabbim. وَسَلَامٌ عَلَيْهِ يَوْمَ وُلِدَ buyuruyor. Yani hine vulide demek. Orada zaman anlamında, gün manasında değil. O halde Allah Azze ve Celle günü, vakti, zamanı, öğleyi, ikindiyi, akşamı yani sadece bizim bildiğimiz manalarda kullanmıyor. Çok çeşitli manalarda kullanıyor. Dolayısıyla orada gurubu şems, güneşin batması demek, dünyanın sonu demek, ona işaret. Artık her şey bitti demek. Fakat insan bu mana derinliğinde mahrum olursa o zaman hakikate düşman olur. Ben genç kardeşlerime diyorum ki bak bu ateistlerin söylediklerinin hepsi yalandır. En büyük yalanları bunların evrimdir. Evrim diye bir şey yok. Yok. Varsa göstersinler. Nerede maymunla insan arasında bir tür olması lazım? Var mı böyle bir şey? Yani bir anda madem ki evrim yavaş oldu, bu yavaş bir dönüşüm oldu. Peki nerede ortada kalanlar? Aradakiler nerede? Hep yalan konuşuyorlar. Bilgisayardan falan çıkmış değil. Evrim, ateizm bir dindir. Ama nasıl bir din? Bağnazlığın, yobazlığın dinidir. Orada ilim, bilim vesaire yoktur. Orada bir saçmalıklar manzumesi vardır. Evet, Müslümanlar da bugün ilmi seviye ne haldedir? Ortadadır. Çünkü Müslümanların bir devleti yok. Müslümanlar bir asırdır işgal altında, istila altında. Bir ilim adamı nasıl çalışma yapacak? Devlet onun önünü, yolunu açmayınca ne yapabilir? Aşıyı bulabilir mi bir Müslüman ilim adamı? Bulamaz. Evvela bir devlet olacak. O onun yolunu açacak. Peki baktığınız zaman alem-i İslam'da kim, hangi devlet bunu yapabilir?
%95'i, %98'i belki bütün bunların batılı güçlerin idaresinde olduğunu görüyoruz. Ama biz Selçuklu'da, biz Osmanlı'da, ilimde, bilimde önde olmasaydık dünyanın en güçlü devletini kurabilir miydik? Olur muydu bunlar? Olmazdı. O halde bunlar her şeyden önce Kur'an-ı Hakim'de, Sünnet-i Seniyye'de bu kelimelerin ne anlamda kullandığını bilecekler. Yani siz şimdi denizle alakalı bir istiarede bulunacaksınız veya teşbihte bulunacaksınız. Evvela ne yapıyorsunuz? Deniz nedir? Bakıyorsun. Denizi tanıyorsun. Sonra denizde inci, mercan, balık var. Al al bitmez. O kadar büyük bir zenginlik var denizde. Sonra oradaki ikinci adımda denizi tanıyınca ne yapıyorsun? Çok cömert ve aynı zamanda zengin bir adamı denize benzetiyorsun. Deniz denize gitti deyince adama su demiyorsun. Ya denize benzetiyorsun. Hangi cihette benzetiyorsun? O zenginliği cihetiyle. Adama aslan gibi dediğin zaman sen hayvansın demiyorsun ona. Ne diyorsun? Vecüşşebe nedir orada? Cesareti. Yani bu adam aslan gibi bir cesarete sahip. Evvela aslan tanıyorsun. Onun çok hususiyeti var ama en önemlisi cesaretidir. İnsanda da o cesaret olunca aslan gibi dediğinde bir tane adam gördü mü bunu hakaret kabul ediyor. Niye? İftihar eder değil mi? Onunla iftihar eder. Herkes anlar ki sen ona hayvan demiyorsun. Sadece onun cesaretini öne çıkarıyorsun. Fakat bu ateistlerin aşağıda olanlarını kastetmiyorum. İflas etmiştir zekaları. Amuda kalkmıştır bunlar. Allah Teala yukarıya beyni, sonra kalbi, sonra mideyi koyar. Ama insan tersine kalktığı zaman amuda kalktığında yukarıda cinsel organı, sonra midesi, sonra kalbi, en aşağıda beyni gelir. Onun için bu adamların bir kısmının elinde diploma olabilir ama ekranda nasıl necaset yediklerini söylüyorlar. Yani bir çocuk bile bundan iğrenir. Allah Teala onları insanlığın önünde işte böyle rezil ediyor. Niçin dünyaya geldi? Neden geldi ve nereye gidiyor? Bunun cevabını veremeyen bir adam akli melekeleri iflas etmiştir. Sözleri bu meclislerde hükümsüzdür kardeşim.
Hocam en çok da gençliğin olduğu mecralarda.
Yani orada hayatın sonuna işaret var.
Evet.
Resulullah Aleyhisselam artık dünya bitiyor.
Hadis-i şerif.
Oradaki akşam vakti dünyanın ömrünün bittiğinin işaretidir.
Evet.
O vakti işaret var.